Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizler ne yapıyoruz? Tahmin edin bakalım. Ne yaptığımızı hemen söylüyorum. Bu görüntü size ne hatırlatıyor? Doğru cevaplarsan kazanırsın. Bugün telefonumda bir sürü oyun var. Yılbaşı olduğu için yılbaşı temasına hazırlık vermiş. Mertcan'la olacağım. Onun işte böyle bir yeni bir versiyon gibi böyle sürekli kostüm. Evet, sonunda kostümlü biri geldi. Evet, şimdi bu Mert Can bakalım nasıl oynuyormuş. Çok fazla yaptığın için eşine öfkelenebileceğini söyle. Bağırma. Bağırtma ne lan? Heh, bağırmak. Daha sonra telefon almak. Ne başka? Tuvalet. Dur, ne? Ne olabilir? Hadi be, Mertcan kazandı. 27'ye 49. Bak ben buna kötüyüm. Para harcamak. Sanırım en iyisi para harcamaktı. İzle şimdi tur kazananı nasıl ben olacağım. İzle ve gör. Şimdi kaç? 2 kat puan. Ron böyle alan. Ne? Harry Potter Hermione diye yazacağım özellikle. Hermione. Ron. Lan nasıl yazılıyordu lan Ron? Roan. Roan. Neydi o sihirbaz vardı? Ya şey miydi burunsuz olan? Lan. He, Lord Voldemort. Evet bak ondan nasıl çoğaldım.
Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi üçüncü tur 3 kat puan. 3 K A P A N P U A N. Mi? Üzerinde oturabileceğim bir şey söyle. Sandalye. O Allah. Yatak. Başka ne olabilir? Minder, evet. He neydi? He. Lan sual ne? Lan son fıf. Lan ya sodi ne ya? Yazamadım. Masaya niye oturasın lan? Allah bebeğim Allah. Bak bak kaç puanım kaç oldu. Bak senin 284, benimki 215. Allah bebeğim Allah. Evet, şimdi neye oynuyoruz bakalım. Hem o 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi abi neden bu kadar mal tövbe. O çok hadi. Bir tur daha yapalım hadi.
Hop. Uy. Evet, ne alaka lan? Daha ne kadar oldu? 6 dakika olmuş. Şimdi ne oynuyoruz? Bu arada hiç videosunu çekmedim. O yüzden birazcık kafa topu oyun olacak. Uzun olacak. Oyun diyorum. Şöyle biraz sesini kısayım bakalım. Şimdi yapacağım şey nedir? Abi ekranı tövbe. Evet. <coughs> Şimdi yapacağım şey, hadi açıl be, açıl be, açıl demek. Bir kez daha yapalım. Hadi 92, 96, hadi 4 daha yüksel. Hadi hadi. <clears throat> Agam. Ben şimdi hızlı Woody'yi aldım. Hızlı Woody. Sanırım buydu. İzle kazan tabii ki de yapmayacağım. Evet. Kostüm paketi. Evet. Maçın oyuncusu bir kere yapalım. Şöyle bir dörtlü seçelim. Abi birisi bu çıktı. Barış oyununda kırmızı kart yoktur. Bak bütün ellerimle seçeceğim. Özellikle onun gösterdiği koleksiyon. Şunu bir toplayalım.
Oğlum tamam kapan. Oğlum tamam. Kapan. Tövbe kapandı. Oğlum açıl. Oğlum bir daha girmeyeceğim. Seviye 4'teyiz şu an. Şöyle maça başlayalım. Abi az altınım var yeter. Den den den. Abi adam gibi aç şunu işte. Abi. Oğlum oğlum. Ya Allah. Evet. Maça başladım.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Bakalım ilk top kimin olacak? Ve işte
Oo ya. Ya
yukarıdan gol peşinde. Top direğe çarptı.
bana öğren de gel diyene bak sen.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Harika bir maç çıkarıyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada.
O Allah.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu gole şapka çıkar. Şansını üst taraftan deniyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar denedi.
Abi buz topa basacaktım.
Gol!
Ya.
Top dondu.
Allah.
Ve gol! Şimdi kale büyüdü. Gol işte. Büyük kale golü. Ve şimdi kale kocaman oldu. Mükemmel bir gol. Çift gol kullanıldı. İki gol birden süper güç kullanıldı. Kafasını büyüttü. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Maçı yarıladık. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Yol şaştı. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kendi kalesine attı.
Oradan golü var. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Mükemmel bir kafa golü. Yukarıdan gol peşinde. İnanılmaz bir gol.
Abi iki ya
Nefis. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol, gol, gol.
Yakın. Yakın.
Sürerek oyun kuruyor. İyi kurtardı. Şimdi son akıl dolu bir vuruş.
Ya.
Kafayla denedi. Direkt gol, gol, gol. Maçta son 5 saniye. Kafayla şut çıkardı.
Abi döveceğim şu rakibi. Bak şöyle gidip hava atanlar var ya.
Top bile orada olmak istemiyor olabilir. Gole susamış gibi saldırıyor. Maçı çevirmek için şansı var ama bunu kullanmak istiyor. Maç sona erdi. Süre
Abi bu ne?
bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol
Ya hadi lan. Rövanşını kabul ettim.
güzel bir
Rövanşını kabul ettim. Bakın beni yenebilecek mi şimdi?
Bakalım bu kez kim kazanacak?
Hadi rövanşını kabul ettim.
Ve karşılaşma kafasıyla vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ya yine mi?
Kendi kalesine yuvarladı. Topu direğin dibine doğru gönderdi. Çivi gibi çarptı. Sürekli fileleri havalandırdı.
Ya.
Topu sektirmeye devam ediyor. Bu kez kafayla gol geldi.
Ah.
Şansını üst taraftan deniyor. Çift gol geliyor. Top büyük kafa kullandı ve şimdi saldı. Kale ufaldı ve şimdi gol şansı daha. Büyük kale. Kalesinde devleşti. Büyük kaleyle ve işte gol. Büyük kaleyle hayatının en büyük kale ve işte gol. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Top buzlandı. Maçı yarıladı. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Yukarıdan gol peşinde. Bu fark kapanabilir. Top geçirmiyor. Harika savunma. Direkleri dövüyor.
Hayır, bağlantı kesildi. Ya Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir oyuna geçelim. Çünkü o oyunu oynadıkça sürekli beynimin hücreleri tatlıştan kötüye doğru dönüyor. Adını söylemeyeceğim. O yüzden hemen kalan şatı oynayacağım. Bu da açılmazsa videonun Bu da böyle bir oyun işte. Ya almayacağım ya. Abi şimdi hop. Şimdi evet. Ana yaptım. Bak böyle. Ayda oyunu yanlış yaptım. Daha demin çok ilginç şeyler oldu. Aa, elim ağrıdı. Şimdi boss fight arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın.